Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nezrin hükmü. Nezir mübah şeylerle gerçekleşir. Nezir, evvela nezir nedir? Nezri tanıyalım. Yani Allah'a yaklaşmak için bir şeyi kendine vacip kılmak. Mesela kurban, oruç, namaz ve sadaka gibi şeyler adamak. Bunlar tabi farz olan namaz değil, farz olan oruç değil. Yani bunlar farz olanın haricinde mesela efendim Allah rızası için şu kadar oruç tutacağım, şu kadar gün oruç tutacağım, şu kadar namaz kılacağım, şu kadar sadaka vereceğim. Bunlar mesela farz ve e, namaz ve farz oruçlar içine girmez. Nezir nedir? Caizdir. Mübah ve itaat için yerine getirilmesi gerekir. Mesela eğer Allah Celle Celaluhu hastama şifa verirse Allah rızası için namaz kılacağım, oruç tutacağım veya sadaka vereceğim. Veya bu isimlendirilen şeyi vermesi üzerine vacip olur. E yani şimdi mesela diyelim ki sadaka vere veya kurban keseceğim dediğinde o hastanın iyileştiği zaman o kurbanı kesmesi gerekir, o vacip olur. Bu isimlendirilen şeyi vermesi üzerine vacip. Bu şeylerden hangisini kastettiyse onu yerine getirmek, adadığı yapan, ada, yerine getirmek ada yapan kişi, kişinin üzerine vacip olur. Mesela orucu adamışsa, efendim sadakayı adamışsa, hangisini adamışsa o efendim istenilen mesela hastama şifa versin, Allah hastama şifa versin dediğinde hasta efendim şifaya kavuştuğu an o oruç tuttu, orucu söylediyse oruç tutacak, sadakayı verdiyse, söylediyse sadakayı verecek. Bu vacip olur. Masiyette günah nezir yoktur. Masiyette günah yoktur. Yani masiyette nezir yoktur. Mesela ben falan kişiyi öldürürsem şunu Allah Celle Celaluhu rızası için vereceğim demesi gibi. Ki mesela böylesi adaklar nezir hükmünde değil, yerine getirilemez. Çünkü bunda günah vardır. Günah olan bir şeyin nezri de olmaz. Adağı da olmaz yani. Mübah olan bir şeyi terk etmek için nezretmek, nezir yapılmasında bir hüküm teşkil etmez. Mesela şu sözler gibi: et yemeyeceğim, süt içmeyeceğim. Bunlardan herhangi birini yaparsa, mesela et yemeyeceğim deyip et yerse veya süt içmeyeceğim deyip içerse bunlardan nezir olmaz. Ancak bunlardan birini sadaka olarak vermeyi adarsa o zaman nezir olur, verilmelidir. Yoksa herhangi bir nezir hükmüne girmez. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.